TWİTTER pazarlama stratejisi, toplumsal medya platformu vasıtasıyla alıcı kişileriniz, izleyicileriniz ve takipçileriniz için içerik oluşturma, yayınlama ve dağıtma merkezli bir plandır. Bu tür bir stratejinin amacı yeni takip edenleri ve potansiyel müşterileri çekmek, dönüşümleri çoğaltmak, marka bilinirliğini çoğaltmak ve satışları artırmaktır. TWİTTER pazarlama stratejisi oluşturmak, başka bir toplumsal medya pazarlama stratejisi oluştururken uyguladığınız adımları izlemenizi gerektirir. Birisi şirketinizin TWİTTER profiline baktığında, otomatikman size ilişkin bulunduğunu bilmesini istersiniz. Doğrusu TWİTTER profiliniz, logonuz, renkleriniz ve birleştirmek istediğiniz öteki tanımlanabilir ve akılda kalıcı ayrıntılarla özelleştirmeli ve markalamalısınız. Profilinizi özelleştirebileceğiniz birkaç konum vardır. Herhangi bir kullanıcının oluşturma ve görüntüleme kabiliyetine haiz olduğu bir TWİTTER sıralaması, seçtiğiniz ve belirli kategorilerde bir araya getirdiğiniz organize bir TWİTTER hesabı grubudur. TWİTTER listeleri, yalnızca belirli hesapları kovuşturmak istiyorsanız harikadır. Yayınlarınızı, etkileşimlerinizi ve içeriklerini kolayca inceleyebilmeniz için listelerinizi iş ilhamı, rakipler ve hedef kitle şeklinde gruplara ayırabilirsiniz. Daha fazlası için lütfen web sitemiz olan TEKNOONE ziyaret etmeyi unutmayın ve açıklamalar kısmında linkimiz bulunmaktadır.